Şey, yani tamam tamam.
Kesinlikle.
Hayır, hayır, hayır. Akıllı komutanlar kurtardı.
Canım şimdi.
Ya Balkan Harbi'nde inancın niye kurtaramadı? Balkan Harbi'nde canını okudular. Dalga mı geçiyorsun ya? Yani aynı asker orada da vardı, orada da vardı.
Şöyle bir e, örnekte bulundu. sekiz milyon yıl öncesinde Karadeniz yüz kırk metre aşağıdaydı.
Hayır efendim, sekiz bin yıl önceydi o. Ama sen milyonlarla binleri karıştırıyorsun.
sekiz bin. O, o, o daha iyi, o daha iyi.
sekiz bin.
sekiz bin yıl önce, sekiz bin yıl önce Karadeniz yüz kırk metre aşağıdaydı.
yüz kırk metre.
Şu an yüz kırk metre o seviyeye göre daha yukarıda. Yani bence o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Şurada iki ay öncesine kadar barajlarımız, İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul çevresinde büyük bir su sıkıntımız vardı. Barajlarımız yüzde onun altındaydı. İki ayda Cenab-ı Allah sizin gibi böyle yanlış düşünen insanların olmasına rağmen gene bize lütfetti de suyunu ikram etti. yüzde doksanın üzerine çıktık iki ayda. Demek ki Cenab-ı Allah istediği zaman sıkıntı yok.
Vallahi Ankara'ya, Ankara hep günahkar dolu herhalde. Ankara'da bir şey yok.
Ma- maalesef. Maalesef. Bir de şöyle
Yani bunun Allah'la alakası yok arkadaşım. Ben eğer bir Allah varsa ona karşı namusluyum. Ben Allah'ı aldatamam.
öyle göz, göz, gö-, gözükmüyorsunuz burada.
Ha ben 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 menfaatim için inanmam.
Menfaat için inanmıyor zaten.
Ha aa, bir dakika.
Gerçek olduğu için inanıyoruz biz.
Bir dakika, sen ne diyorsun? Ama diyorsun inanmazsan yanarsın. Ben razıyım. Yeter.